Marmaris temsilcisi AKP İlçe Başkanı Sayın Ceyhun Gökmen şimdi çıkmış Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni ve Marmaris Belediyesi'ni etiket ve stokçuluk denetimi yapmamakla suçluyor. Bu nasıl bir aymazlıktır? İnsanlarımız sizin beceriksiz yönetiminiz yüzünden evine bir ekmek götüremez duruma geldi. Siz fiyat denetiminden bahsediyorsunuz. Mazotun litresi 20 lirayı geçti. Siz stokçuluktan bahsediyorsunuz. Artık kendinize gelin. Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanı olarak sizleri ciddiyete davet ediyorum. Bu kadar basit ve ağır şekilde suçlamaya çalıştığınız CHP'li belediyeler, sizin hükümetiniz bir maskeyi dağıtmaktan aciz duruma düştüğünde tüm dünyaya sosyal belediyecilik dersi verdiler. Tüm engelleme ve çalıştırmama çabalarınıza rağmen vatandaşlarımıza en iyi hizmetleri götüren belediye başkanlarımızı bu şekilde suçlayıp hedef şaşırtamazsınız. Yıllık enflasyonun %100'ü geçtiği bir ülkede belediyeler fiyat denetimi yapmıyor diyerek sanki fiyat artışları bu sebeple yaşanıyormuş algısı yaratma çabanız Marmaris'te tutmaz. Marmaris'e katkı sunmak istiyorsanız daha ciddi konularla ilgilenin. Çarşı girişlerine konulan bariyerleri eleştirmeniz de bu şehre bir katkı sağlamaz. Bakın yaz sezonu geliyor. Pandemi kurallarında gevşemeye gittiniz ancak saat 12'den sonra uyguladığınız müzik yasağını kaldırmadınız. Acaba neden? Sebebini ben söyleyeyim. Mensubu olduğunuz <clears throat> siyasi anlayışın sanata, kültüre, eğlenceye ve turizm sektörüne bakış açısı yüzünden. Marmaris Belediyesi tarafından kapalı çarşı girişlerine yerleştirilen motor bariyerleriyle ilgileneceğinize müzik yasağının kaldırılmasıyla elektrik faturalarını ödeyemedikleri için dükkanlarını kapatmak zorunda kalan esnafların, işsiz kalan müzisyenlerin, dünyanın en pahalı akaryakıtını kullanmak zorunda bıraktığınız çiftçilerin sorunlarıyla ilgilenin. Yangın felaketinden sonra içmelerdeki derelere tersip bentlerini yapmayarak sel baskınlarına neden olan devlet su işlerini görevlerini hatırlatın Sayın Gökmen. Yazın Marmaris'te çıkan yangının büyümesinden ve 13.600 hektar alanın kül olmasından sorumlu tarihin en başarısız Tarım ve Orman Bakanı geçen hafta görevinden affını istedi. Saray da kendisini affetti. Şunu iyi bilin Sayın Pakdemirli. Saray affetti ama Marmaris sizi affetmiyor. O yangınlarda kusuru ve ihmali olan yetkililer hakkında Muğla milletvekillerimiz ile birlikte Marmaris Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştuk. Savcılık itiraz yolu kapalı olmak üzere takipsizlik kararı vererek dosyayı kapattı. Siz dosyayı kapatmış olabilirsiniz ama biz kapatmayacağız. Siz affetmiş olabilirsiniz ama biz affetmeyeceğiz. Gün gelecek, adalet tecelli edecek. Marmaris'e bu ihaneti yapanlara yargı gereken cezaları verecek.
Saygıdeğer Marmaris yaşayanları, ben Marmaris Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı olarak Marmaris'in her sorununu ortak akılla ve doğru iletişim yollarını kullanmak suretiyle çözmeye hazırım. Hiç kimseyle kavga etme ya da siyasi ortamı germe heveslisi de değilim. Ancak herkes iyi bilsin ki uysal koyun da değiliz. Belediye başkanlarımızın ve bizim veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız yoktur. Doğru zeminlerde Marmaris'e katkı sunacak her türlü konuda eleştirilmeye, birlikte çalışmaya ve iletişim kurmaya hazırız. Tüm siyasi rakiplerimizi de bu anlayışla hareket etmeye, Marmaris halkına doğru bilgileri aktarmaya ve etik olmayan algılar yaratmamaya davet ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Bu arada buradan şöyle bir çağrı yapmak istiyorum. Marmaris'in sorunları çok, ülkemizin sorunları çok. Cumhur İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın Marmaris'teki siyasi temsilcilerine, ilçe başkanlarına bir çağrı yapıyorum. Gelin tarafsız bir medya organında bütün Marmaris'teki yerel gazetecileri karşımıza alalım. Hep beraber soruları cevaplayalım, tartışalım. Marmaris'in sorunlarına hep beraber çözüm yaratalım. Bütün Marmaris halkı da bizi izlesin. Kendileri ekran başında notlarını versin. Seçim de yaklaşıyor. Bu şekilde Marmaris'i kamuoyunda en doğru şekilde bilgilendirmiş oluruz. Böyle birbirimizi sosyal medyadan ya da uzaktan eleştirmemiş oluruz. En doğru genel başkanımızın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı biliyorsunuz diğer liderlere çağrısı hep yapıyor. Maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli kaçıyor. Ben Marmaris'teki Cumhur İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın temsilcilerine tekrar çağrımı yineliyorum. Hep birlikte oturalım. Marmaris'in sorunlarını, ülke sorunlarını tartışalım.